HukukArtı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerin isteği üzerine nafakanın ödenmemesi halinde nasıl bir yol izlenmeli, tazyik hapsi bakımından aranan şartlar nedir, Yargıtay'ın bu konudaki görüşü ne? Aslında bu sorulara odaklanacağız. Ben üçe böldüm bu videoyu kafamda. İlk kısımda nafakanın varlığı üzerine konuşacağız. İkinci kısımda icra takibi üzerine konuşacağız. Ve son kısımda da artık tazyik hapsi ve aranan şartlardan bahsedeceğiz. Birinci kısımda nafakanın varlığı aslında bir ara karara veya nihai, kesinleşmiş karara dayanabilir. Eğer bu bir ara karara dayanıyorsa zaten aslında tedbir nafakasıdır. Çünkü mahkeme yargılama sürecinde mağdur olmamanız için bir nafaka tayin eder. Bunu duruşma zaptının içinde veyahut ara karar formatında düzenlenmiş evrakta bulabilirsiniz. Ya da yargılama tamamlanmıştır, elinizde bir hüküm, gerekçeli karar vardır ve burada ilgili kısımda aslında bir nafaka tutarı belirtilmiştir. Her iki halde de yapacağınız şey bir icra takibi açmak. İkinci kısma gelmiş olduk böylece. İcra takibi bakımından tazyik hapsiyle yaptırım içinde gerekli olan ve dikkat etmeniz gereken iki husus var. Birinci husus alacak miktarınız, yani aylık nafaka tutarınız bakımından net tutarı girmek. Takip talebinde aylık nafaka bedelinin açıkça yer alması. Bu noktada bir bonus bilgi olarak, bir avukat olarak tavsiyem teraküm eden, yani devam eden aylara ilişkin talebinizi de açıkça burada belirtmek. Aksi halde sadece talep ettiğiniz bir aylık için bir icra takibi açmış olursunuz. İkinci önemli husus da altını fosforlu kalemlerle çizeceğim husus. Bir tazyik hapsi yaptırımının söz konusu olabilmesi için, yani borçlunun nafakasını ödememesi halinde üç aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilmesi için bu hazırladığınız takip talebine binaen hazırlanan icra dairesinin hazırlayacağı ödeme emrinin borçluya bizzat tebliğ olması. Bu husus çok önemli. Borçlunun bir avukatı olabilir. Normalde kural avukatı varsa avukatı tebligatın yapılmasıdır. Asile yapılmış gibi geçerli olur avukata yapılan tebligatlar. Bu önemli bir istisnası. Tazyik hapsi yaptırımının doğabilmesi için ödeme emrinin borçluya bizzat tebliği gerekir. Bu husus çok önemli. <laughs> Atlamayalım. Yargıtay'ın bu konudaki görüşü oldukça net. Dolayısıyla bu şartı da sağladınız. Son şart tazyik hapsi bakımından ve artık tazyik hapsi kısmına üçüncü aşamaya da geçmiş olduk. Ödeme emri borçluya usulüne uygun tebliğ edildi. Takip kesinleşti. Sizin tazyik hapsiyle cezalandırılması için şikayet yoluna başvurmanız bakımından bir aylık alacağınızın, bir aylık nafaka alacağınızın muaccel, yani doğmuş olması gerekir.
Bu da Yargıtay'ın aradığı son ve en önemli şartlardan biri. Bir ayı doldurmadan bir şikayet yoluna başvurmanız halinde icra ceza mahkemeleri tazyik hapsine hükmetmez. Bir ayı doldurdunuz, tebligatı zaten borçluya bizzat tebliğ etmiştiniz. Alacağınızı açıkça belirttiniz, hatta devam eden aylara ilişkin talebiniz olduğunu da belirttiniz. Bu hallerde artık üç aya kadar tazyik hapsi söz konusu olacak borçlu için.